Evet değerli dostlar, Basın Ofisi'nde yine sizlerle birlikteyiz. Bir cuma gününde ve Allah herkesin cumasını kabul etsin. Hayırlı günler olsun efendim. Bugün değerlendireceğimiz konu şarkıcı Gülşen tutuklanması. Şarkıcı Gülşen neden tutuklandı? Bu işin içerisinde biliyorsunuz ben analizlerimde, tespitlerimde biraz konuların tersinden gitmeyi severim. Tersinden ters bakmayı da yeğlerim. Şimdi şarkıcı Gülşen neden tutuklandı? Nasıl tutuklandı? Bunun ötesinde bu işin arkasında ne var? Kimler var? Neler var? Neler olabilir? Nasıl bir teori geliştirmemiz gerekiyor? Olaya hangi pencereden bakmamız gerekiyor? Şimdi bu bir kere kimin işine yarara bakacağız öncelikle. Şarkıcı Gülşen'in sanatçı demiyoruz. Yani başımızın üzerinde yeri olan kıymetli sanatçılarımızla bu hanımı, bu kadını bir tutmuyoruz. Biliyorsunuz sahnede marjinal kıyafetleriyle, apık sapık kıyafetleriyle yer alan, şovlar yapan bir şovmen. Basit bir şarkıcıydı kendi dalında. Sanatçı olan gerçek manada şarkıcılarımızı tenzih ediyoruz. Toplumun göz önünde olanları. Bu kadın 4 ay önce bir laf sarf etti. İmam Hatiplerle ilgili, İmam Hatip mezunları ile ilgili bir densizlik kimine göre, kime göre bilinçli edilmiş. Her ne olursa olsun resen açılmış bir dava var hakkında. Ama bu dava neye göre açıldı, kime göre açıldı? Bundan bir hafta önce ve 3 gün önce, 2 gün önce yoldan geçen herhangi birine Gülşen ne etmiş, ne söylemiş deseydiniz toplumun %99'unun haberi olmadığı bir konuydu. Ama bir savcı çıktı, resen Gülşen hakkında bir soruşturma başlattı ve evinden mevcutlu bir şekilde alınarak adliyeye getirildi ve adliyede ifadesi alındıktan sonra tutuklamak istemiyle mahkemeye sevk edildi savcı tarafından ve Gülşen tutuklandı. Ne olacak? Bilemediniz 15 gün, en fazla bir ay hapis cezası alacak ve arkasından elini kolunu sallayarak çıkacak. Sıradan bir kadını, sıradan bir insanı muhalefet bir figürü, muhalefet figürü olarak ortaya konulmaktan başka hiçbir işe yaramayacak. Bu arada esas olan nedir? İmam Hatip mezunlarının, İmam Hatiplerin hakları elinden alınmış oluyor. Nasıl alınmış oluyor İmam Hatiplerin hakları ellerinden? Milyonlarca İmam Hatip mezunu bu bana göre meczup kadın hakkında dava açacaktı.
Haklarını arayacaklardı. Ve davalarla, soruşturmalarla, tazminatlarla, mahkemelerle bir sürü uğraşacaktı. Bu lafları, bu lakırdıları saygısızca sarf edebilen bu kadın bunlarla uğraşacaktı. Ama hal böyle olunca apar topar 4 ay önce etmiş olduğu bu saçma sapan sözlerden dolayı bugün bir savcının çıkıp resen hakkında soruşturma başlatarak bu sürecin başlamasına neden olmasından ötürü İmam Hatiplerin bu hakları ellerinden alınmış oldu. Bunu bir kere tespit olarak ben Tarık Eski olarak tespit ediyorum. Ha, düşmanlık, kin, nefret, İmam Hatipler okullarında aldıkları eğitimin gereği kendi asaletlerinden dolayı önüne gelen herkese öyle kin, nefret duygularını beslemezler. Hani İmam Hatipli olmak, ben İmam Hatip Lisesi mezunu değilim. Ama İmam Hatipli olan çok arkadaşım var, çok dostum var, çok görüştüğüm insan var. Hakikaten duruşlarında, olaylara bakışlarında çuvalın içerisinde çürük elmalar da çıkabilir. Onlar ayrı tutuyoruz ama %99.9'u, 99'u İmam Hatip mezunlarının kendi iç dünyalarında farklı insanlardır, farklı eğitim almışlardır. Yani öyle önüne gelene kale almadıklarını, değerli saymadıkları insanları öyle eleştirmezler. Kendilerine yöneltilen bu mesnetsiz iddialara pek kulak asmazlar ve yıllardan beri, 10 yıllardan beri bu böyle devam ediyor, gidiyor. Yani İmam Hatipler kin ve nefret duymazlardı bu kadına. Duymuyorlardı. Birçok İmam Hatipli arkadaşımla konuşuyorum. Onların kendilerini oluşatlarında fıtratları bir başka İmam Hatiplerin ama Gülşen'i tutuklayarak, cezaevine tıkarak, koyarak İmam Hatiplerin ellerinden yasal hakları bir şekilde alınmış oldu. Bilinç altına dahi olmuş olsa. Bir kere bugün ben basınofisi.com'daki köşe yazımda şunu belirttim. İmam Hatipliler üzerinden yürütülen bu saçma salak aptal aşağılık kampanyaların, aşağılık söylemlerin karşısında durması gerekenler öncelikle 10 yıllar öncesinden bugüne ve yarına İmam Hatiplerde görev yapan eğitimcilerin, öğretmenlerin karşı durmaları gerekiyor. Hangi meslek grubuna dahil olurlar? Yani sağ sendikalar, sol sendikalar olabilir, liberal olabilirler. Her türlü hangi siyasi görüşe sahip olurlarsa olsunlar, onlar İmam Hatiplerde öğretmenlik yaptılar, hocalık yaptılar ve İmam Hatip mezunlarını onlar yetiştirdiler.
Yani İmam Hatiplerle ilgili ortaya konulan tüm olumsuz argümanların karşısında durması gerekenler İmam Hatiplerde geçmişte, bugün hayatta olanlar ve bugün İmam Hatiplerde görev yapan eğitimciler, öğretmenler olmalılar. Çünkü onları onlar yetiştiriyor, onları onlar yetiştirdiler. Bugünkü yazımda da belirttiğim gibi. Yani benim Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul İmam Hatip'te edebiyat öğretmeni olan benim Ayşe teyzem gibi öğretmenlerin İmam Hatiplerle ilgili bütün bu eksajere eden, küçük gösteren veya aşağılamaya yönelik hadsizlikler diyeyim, İmam Hatipler üzerinden uygulanan bütün bu tezgahlara önce İmam Hatiplerde görev yapan öğretmenler karşı durmaları gerekiyor. Bu böyle. Mesela Gülşen tutuklandı. Erol Mütercimler de geçmişte yakın bir zaman önce işte o günlere denk gelen bir dönemde bazı densiz lafları vardı İmam Hatiplerle ilgili. Onu niye tutuklamadınız? Ama buradan Gülşen figürü var. Şimdi bu kadın çıkacak, iktidarın karşısında direnmiş, direnen, mağdur olmuş bir kahraman edasıyla çıkacak, ellerini kollarını sallayarak çıkacak. Ama bizim İmam Hatip mezunlarımız yine aynı mağduriyet içerisinde, tırnak içerisinde belirtiyorum, aynı mağduriyetleri yaşayacaklar, yaşamaya devam edecekler. Çünkü bugüne kadar anlı şanlı edebiyatçılarımızın, sinemacılarımızın, sanatçılarımızın çekmiş olduğu filmlerde, yazmış olduğu romanlarda Müslüman din adamları sürekli olarak işte işgal komutanlarıyla, hani Yunanlı komutanlarla, köyün, kasabanın veya o şehrin, mahallenin tefecisiyle, stokçusuyla, kara borsacısıyla bir olmuştur. Hatta üfürükçülük yapmıştır. Oranın namuslu, şerefli, haysiyetli kadınlarına namuslarına tasallut etmiştir, göz koymuştur. Hep bu figürler haline verilmedi mi bizim Müslüman din adamlarımız? Böyle yobaz tipli, saçı sakalı birbirine karışmış, üstü başı tarumar olmuş, hep böyle hilleci, hurdacı, hin, hin oğlu hin biçimde verilmedi mi bu topluma? Bizim din adamlarımız. Bugüne kadar İmam Hatip dernekleri veya işte bu imamları, İmam Hatip'teki öğrencileri yetiştirenleri, öğretmenler niye bunlara, bu konulara, bu hassas noktaya dikkat çekmediler? Ben burada bu konuya bir kere daha önceki yayınlarımızda veya yazılarımda ben bu konuya defalarca altını çizmiştim, dikkat çekmiştim. 100 yıldır bizim din adamlarımızla, Müslüman din adamlarımızla ilgili topluma verilen, toplumun bilinçaltına yerleştirilmeye çalışılan bizim din adamlarımızın yobaz, tecavüzcü, tefeci tüfeci, üfürükçü dolandırıcı, düşmanla birlik olmuş, köyün ağasıyla beraber olup halka zulmeden tiplemeler olarak sunuldu bu topluma. Evet, bugün de bunu aynı şekilde Gülşen denen kadının ağzından sarf ettiği o lakırtılarla, gelinen noktada tutuklanmalı mıydı? Savcı kendine göre resen bir soruşturma başlatmış ki gereksiz. Yani tutuklama kararı gereksiz.
Ama başlatılmış. Fakat şimdi muhalefet başlamış. Şunu üpürmeye başladı muhalefet. Özür dilemiş. Gülşen özür dilemiş. Ya Türk Ceza Kanunu'nda resen hakkında soruşturma başlatılan bir kişi veya suçla ilgili özür diledikten sonra affedilir veya affedilmelidir diye bir madde mi var? Bir yasa mı var? Kanunun bir tarafında bir şey mi var? Başlatılmış. Ve tutuklanması benim açımdan da bu konuda doğru mudur, yanlış mıdır? İnanın şu dakikaya kadar ben vicdanen bakıyorum, reel olarak bakıyorum, bir karar vermiş değilim. Ancak Gülşen üzerinden başlatılan bu apar topar 4 ay sonraki gündeme gelen apar topar bu olay İmam Hatiplerin, İmam Hatip mezunlarının seslerini bir kere daha kısmaktan başka bir işe yaramamıştır. Kemal Kılıçdaroğlu, muhalefet, ana muhalefetin lideri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı savcılara direktif veriyor. Derhal Gülşen'i serbest bırakın. İktidara geldiklerinde yargının, hukukun, adaletin bağımsız olacağını söyleye gelen Kemal Kılıçdaroğlu daha muhalefet partisi lideriyken savcılara daha şimdiden talimat vermeye başladı bile. İşte yani nereden nereye? Bakın yarın öbür gün dünya basınında da bu şarkıcı kadının kahramanlaştırıldığını, Türkiye'nin ve AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın yönettiği Türkiye'nin bir şarkıcıyı fikir özgürlüğüne saygısızlık göstererek içeri tıktığını, hapse attığına ilgili yaygaralar başlayacaktır. Maalesef bu oldu. Bunun altında yatan nedenlerin içerisinde de bir tanesi bu. Ama tekrarlıyorum, İmam Hatip'te görev yapan öğretmenler, eğitimciler, İmam Hatipler üzerinden yürütülen bu karalama kampanyasına devam eden, yıllardan beri devam eden karalama kampanyasının önünde set olarak durarak yine görev öğretmenlere düşmektedir. Orada tarif edildiği şekilde, net şekilde tarif edilirse edilsin, oradaki eğitim kadrosu, eğitim ordusu öğrencilerine, mezunlarına sahip çıkmak durumundadır. Hoşçakalın. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin efendim. Allah'a emanet olun.